Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Ben bir haftada falan video çekmedim sizlere. Çekemedim çünkü biraz rahatsızdım. Biraz ondan bahsedeyim isterseniz. Şu an evdeyim. Bugün cumartesi günlerden. Ben şimdi sobamı yaktım. Kapıyı da biraz açtım. Sanki duman tuttu biraz. Evdeyim dediğim gibi boynum çok tutulmuştu geçen de. Yani geçen cumartesi günü evdeydim zaten. Video çekmemiştim. Pazar günü çekerim, biraz daha aktif olurum falan diye düşünmüştüm ama sabah kalktığımda boynum tutulmuş bir vaziyetteydi. O yüzden hiç video çekemedim ve bir hafta boyunca boynum tutuktu. Yani şurama kremler sürdüm, masajlar ovaladık, masaj aletleri falan filan hiçbir şey fayda etmedi. Şu an çok şükür iyiyim. Bugün de dedim ki video çekmeye başlayayım. Elime kamerayı aldım o yüzden. Bugün böyle evdeyim arkadaşlar. Şimdi yapmam gerekenleri söyleyeceğim. Koltuğumu açtım. Koltuğumu falan süpüreceğim. Bu odamı süpüreceğim. Öbür taraflarım temizdi zaten. Süpürmüştüm, silmiştim zaten hep. Ama bu odamın şimdi halısını toplayacağım. Halı örtümü falan toplayacağım. Sobayı yakıyorum. Genelde burası bayağı tozlanıyor. Çünkü soba tozu falan filan, kurum falan derken tozlanıyor bayağı. O yüzden buranın koltuklarını falan süpüreceğim. Arkaları falan süpüreceğim. Sileceğim. Bir tane kargom var. Onu açtım ben şimdi. Onu göstereceğim hem size. Sererken zaten gösteririm. Biliyorsunuz ki halı alacağım diyordum. Balkonuma karar veremedim. Şu anda da kış zaten. Belki biraz daha bekletirim diyorum. Ben bu ürünü bir deneyeceğim. Hoşuma giderse, kalitesini falan da daha çok beğenirsem oradan almayı düşünüyorum. Bir Instagram sitesinden aldım. Oradan yine almayı düşünüyorum. Öyle arkadaşlar, halımı toplayacağım. Halı örtümü falan makineye atmayı düşünüyorum. Daha şu an kullanmayacağım çünkü o halıyı kullanacağım bir süre. Bakalım hoşuma giderse dediğim gibi başka odaların halılarını falan da değiştirdiğim zaman oradan almayı düşünüyorum. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi sobayı dediğim gibi yaktım. Benim zaten makinem falan burada. Şu halı örtüsünü falan süpüreceğim. Makineye atacağım direkt. Halımı toplayacağım. Bunları size göstermek istemiyorum. Pek hızlı hızlı yapmayı istiyorum. O yüzden hiç göstermeyeceğim. Düzelttiğim ve halıyı sererkenki halini göstereceğim. Şimdi sizlere o zaman bana kolay gelsin. Hemen ben şurada bir süpüreyim. Silerken zaten gösteririm. Sileceğim. Her yeri, koltukları falan çekip de sileceğim. O yüzden şey yapmak istemedim, sizlere çekmek istemedim. Büyük temizlik yaptığım zaman çekerim. Çünkü bazı kişiler temizliği seviyor, bazıları sevmiyor. O yüzden bu arayı da böyle sıkıştırmayayım dedim. Bugün başka yapacağım bir şey yok. Yani rutin olarak ne yapacaksam onları göstereceğim sizlere. Öyle yani arkadaşlar, hadi o zaman ben başlıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bu halımı ben şu poşetlere geçireceğim. Bu halı yıkamadan geldiği zaman poşetleri vardı. Bunu zaten ben halı yıkamadan geldiği zaman 6 ay falan olmamıştır. Yani 4-5 ay falan oldu halı yıkamadan geleli. Bunları içinden çıkarmıştım. Şu an zaten burada temiz. Hiçbir sıkıntısı yok. Zaten çok şey yaparsa da gönderirim halı yıkamaya ama şimdi daha yeni öbür salondakilerle falan beraber göndereyim dedim. Ben şimdi bunu güzelce süpürdüm. Halı örtüsünü aldım. Direkt bunları rulolayıp içine geçireceğim. Halılarımın yanına koyacağım. Temizce daha iyi durur yani. Tozlanır çünkü. O yüzden bunları da böyle saklamıştım ben. İyi ki de saklamışım. Şimdi direkt bunu rulolayıp bunun içine yerleştireceğim. Ondan sonra her yeri güzelce süpüreceğim. Evet arkadaşlar, ben halımı serdim. Halımı hemen size şöyle bir uzaktan bir göstereyim. Şöyle arkadaşlar, siyahlı, altın sarılı, şöyle grili. Şuralarımla daha uyumlu olsun diye bu halıyı tercih ettim. Şöyle yakından falan böyle göstereyim hemen sizlere. Çok canlı, rengi falan çok hoşuma gitti. Yani internette böyle parlak duruyor ama mat gelir diye düşünüyordum. Mat değil parlak demişlerdi ama gerçekten hoşuma gitti. Şöyle göstereyim kalınlığını. Şöyle bir kalınlığı var. 5 milim mi diyorlardı, bir şey diyorlardı ama tam hatırlayamıyorum şu an. Altı böyle arkadaşlar. Bunlar dökülmeyen tabanlardan. Dot taban mıydı adı, bir şeydi. Dökülme falan yapmıyordu. Birkaç arkadaşım da kullanıyordu. Onlar da çok memnunlardı. O yüzden bunu alayım dedim. Öbür taraftaki biraz daha ince, altı komple deri tabandı. Şu an onu da deneyeceğim. Bunu da deneyeceğim. O yüzden bunu denemek istedim alıp da ve çok hoşuma gitti. Böyle daha yumuşak. Hani ayağımızda hissettiğimiz zaman daha bir yumuşak bir yapısı var. Öbür taraftaki altı deri tabanın daha sert, daha ince bir tabaka var gibi görünüyor. O yüzden bunu böyle tercih ettim. Bunu hangi sayfadan tercih ettim? Buraya zaten yazarım ismini arkadaşlar. Açıklamada linkini koyarım. Instagram linkleri var. Böyle memnuniyetleri şeyleri de çok iyi. Hani konuşmaları, müşteriyle alakaları falan çok hoşuma gitti. Dediğim gibi birkaç arkadaşa da sordum. Oradan memnunlardı. O yüzden bunu böyle aldım. Şöyle baktığın zaman çok hoş duruyor. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şöyle. Hoşuma gitti. Şimdi buradaki masamı biliyorsunuz, büyüyen masa buradaydı. Bunu buradan alacağım. Şimdi bu tarafa koyacağım. Oraya koltuğumu yerleştireceğim. Değiştireceğim yani, silmişken süpürmüşken değiştireyim. Şimdi bunu silerken size göstereyim dedim. Şimdi tekrardan toplayıp onu çekeceğim daha doğrusu. Böyle yaptım yani arkadaşlar. Bu sehpalarımı da geçen hafta rahatsızdım, yapamamıştım, gösterememiştim size. Bu siyahtı zaten altları. Ayaklarını böyle altın sarısı yaptım arkadaşlar bunun. Şuralarını siyah yaptım. Daha hoş bir görüntü oldu. Daha güzel durdu yani, siyahlı altın sarılı falan. Böyle koydum ama şunu ters mi serdim bilemedim. Bu tarafa doğru geliyor ama bir de bu tarafa doğru bir sereyim bakayım nasıl duracak. Hani hangisi daha hoş duruyorsa ona göre yapacağım. Çünkü sanki bu tarafa doğru ters duruyormuş gibi geldi bana. Bir de bu tarafa çevireyim bakayım nasıl duracak. Hangisi daha hoş duracak arkadaşlar. Çevirdim. Şöyle durdu. Ama sanki öbürü daha mı güzel durduydu? Tam bilemedim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Böyle daha bir şey durdu sanki. Şu siyahlı siyahlı uyum sağladı gibi. Ama ben öbür türlü daha çok beğendim sanki. Öbür türlü çevireceğim yani arkadaşlar. Şimdi hemen toplayayım. Şu masayı da şu tarafa bir çekeyim. Ondan sonra tamamdır. Şuraya kırlentlerimi bir farklı yapmayı düşünüyorum. Balkona koyduğum kırlentleri şöyle koymayı düşünüyorum. Şuraya bakalım nasıl duracak. Onu da bir deneyeceğim. Böyle bugün denemeyle ilgili <laughs> gidiyoruz gibi arkadaşlar. Öyle yani. Hadi ben şunu çekeyim, hemen yerleştireyim yerine. Evet arkadaşlar, böyle serdim. Bence böyle güzel oldu. Şimdi orta sehpamı buraya koyacağım. Rahat, böyle yumuşacık yani, çok beğendim gerçekten. İnşallah yıkandığı zaman da hiçbir şey olmazsa öbür balkon şeyime, neydi onun adı, balkonuma, salonumu falan hepsini değiştirmeyi düşünüyorum. Öbür halılarım çok böyle kalabalık, ağır misafirlerim falan gelirse serersem sereceğim. Bunlar da yıkamalık çok çok rahat olacak diye düşünüyorum. Öyle yani arkadaşlar. Ben şu başka etrafta toplayayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Şöyle masamı da koydum. Gördüğünüz gibi şunları böyle koymayı istedim. Bunlarla çok uyumlu oldu. Öbür pembeleri çıkardım. Sadece şu taraftakine pembe koydum. Buraya böyle grili siyahlı kırlentlerim gelmişti ya geçen çekilişten. Onu koydum. Bunu da böyle şimdilik koydum yanına, böyle güzel durdu diye. Yani halımla, şu objelerimle falan çok uyumlu oldu. Çok hoşuma gitti. Böyle koydum. Şimdi ben kendime bir kahve yapacağım arkadaşlar. Güzel bir kahve yapıp güzel bir kahve içeyim şimdi. Birazcık yoruldum. Öbür odaları da süpürdüm çünkü. Başka bir şey işim yok. Annem battaniye getirdi. Battaniyeyi makineye attım şimdi. Ondan sonra da benim bu halı örtümü yıkayacağım. O da yıkandıktan sonra tamamdır. Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, şöyle bir sunum yaptım kendime. Böyle tepsime falan koydum. Instagram'a çekmek için de böyle bir sunum hazırladım. Şimdi ben kahvemi güzelce içeyim arkadaşlar. Birazcık keyif yapayım. Evet arkadaşlar, ocağım benim yağlıydı. Tost yapmıştı eşim. Onu temizledim. Şimdi güzelce buraları sildim. Bunları direkt elimde yıkadım. Bu tost makinesinde yapıyorum arkadaşlar ben. Bu tost makinem yok. Daha doğrusu almamıştım. Ve ben bunu eşime zorla buldurdum. Çünkü zamanında çok eskiden küçükken annem bunda yapıyordu. Çok lezzetli, daha kıtır kıtır, daha güzel oluyor diye düşünüyorum ben kendimce. O yüzden bunu kullanıyorum hala. O yüzden tost makinesi de hala almadım. Gerçekten severek de kullanıyorum. Şimdi bunları yerlerine yerleştirmem lazım. Bunlar yıkanmıştı. Bunlar buradaydı. Bunlar en üstte rafa çıkacak. O yüzden bunlar burada duruyorlar. Şu çayı falan yerleştireceğim yerlerine. Öyle yani arkadaşlar, bunları da böyle bitiriyorum ben. Ondan sonra sürahim orada, sürahime su dolduracağım şimdi damacanadan. Öyle arkadaşlar, tek tük sizlere gösteriyorum bir şeyler. Evet arkadaşlar, eşim marketten bir şeyler al demişti buna. O çalışıyor şu an hala. Yani geçerken de uğradı, bıraktı. Kahvem çok az kalmıştı. Son kahvemi ben içmiştim. Şöyle Sarraf'ın 3 tane paket kahve istedim. Şöyle kahvenin yanına çikolata istemiştim. Şöyle gofret falan aldı. Bir de şöyle lokum istemiştim. Kuş lokumu, kuş lokumu yokmuş, bundan aldı. Bunları küçük küçük doğradım artık. Kahvenin yanında oluyor yani. İyi oluyor. Bir şey olmaz. Bunları aldırdım yani. Şunları hatta direkt hatta bir tanesini yiyeyim.
Bir de bu arada diyet yapıyordum biliyorsunuz ama diyeti bir süredir bıraktım. Çünkü yapamıyorum. Bunları alıyor geliyor eşim. Yemesem bir türlü, yesem bir türlü. O yüzden yapamıyordum yani. İnşallah başlayacağım zaman da başlarım yine. Şu dursun, şunu bir doğrayayım. Şunları da kavanozuma koyayım arkadaşlar ben. Evet, ben bunları doğradım arkadaşlar. Biraz zamanımı aldı. Bu kavanozum zaten tam 4 tane falan alıyor. 3 tane yerleştirdim ben. Tam şuraya kadar geldi. Bir tane daha olsa yetiyordu galiba. Böyle eşimin aldığı lokumları ne kadarmış ki bu? 650 grammış arkadaşlar. 650 gram ben böyle küçük küçük doğradım. Böyle kuş haline, kuş lokumu haline getirdim. 3 tanesini onu koydum. 2 pakette böyle Antep fıstıklı eti almıştı. Bir de şey almıştı, fındıklı almıştı. Ben en çok bunu seviyorum. Onu almıştı böyle. Onları da kahvenin yanına koyarım diye böyle koydum arkadaşlar. Bunları da şimdi ben yerlerine yerleştireceğim. Güzelce. Başka bir şey yok zaten. Burada da güllerim var. Çok güzel kokuyorlar. Çok şık duruyor hem şeylerde, sunumlarda da çok güzel duruyor arkadaşlar. Öyle. Hemen şunu da şunun üzerine ben bir koyayım. Bunu da buraya koyacağım. Bu kadar. Şunları da hemen sobama atacağım. Sobam güzel güzel yanıyor. Yani sobanın hiçbir şeyini hiçbir şey tutmuyor. Gerçekten tamam, temizlik açısından şey çok iyi oluyor. Doğalgaz ama bizim Samsun'daki evde çünkü doğalgaz var. Temizlik oluyor ama tam ısınamıyorsun ve ben çok üşüyen bir kişiyim. Elim ayağım böyle hiç ısınmaz diyebilirim. O yüzden çok şey oluyorum. O yüzden sobayı çok seviyorum gerçekten. Öyle arkadaşlar, ben şimdi buraları da bir toplayayım. Ondan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, akşam oldu. Saat şu an tam 10'a geldi. 10'u 15 geçiyor hatta. Ve ben sizi en son şeyde bırakmıştım. Kahveleri falan düzenlemiştim. Ondan sonra yemek falan yedik. Aşağıya indim. Çekmeyi unuttum açıkçası. O yüzden de video çekemedim. Yani devamını getiremedim. Şimdi eşim cips falan istemişti. Onları getirdim. Onları yemek istedi. Öyle ona getirdim yani. Ama bu videoda burada kapatmak istiyorum. Çok fazla bir şey çekemedim arkadaşlar. O yüzden burada kapatayım diyorum. Başka vloglarda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ara ara çekmeye çalışıyorum. Çekebildikçe, vakit buldukça çekmeye çalışıyorum. Hoşça kalın.